Lezzet yolculuğumuz başlayacak inşallah. Hamsili pilavımız için neler kullanacağız? bir kilo kadar temizlenmiş aknur hamsimiz var. Ondan sonra iki su bardağı kadar pirincimiz, bir adet kuru soğanımız, üç yemek kaşığı kadar kuş üzümümüz, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, tarçınımız, bir tutam dereotumuz, ondan sonra beş yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, bir adet taze limonumuzu kullanacağız. Önce bir tenceremize bize yetecek kadar yağımızı boşaltacağız. Yağımızı boşalttıktan sonra soğanımızı piyaz şeklinde doğrayacağız. Onu da içine ilave edeceğiz. Onu iyice bir kavuracağız. Soğanımız kavrulduktan sonra içine tekrardan pirinçlerimizi dahil edeceğiz. Pirinçle beraber kavurmaya devam edeceğiz. Pirinçlerimizi güzelce bir kavurduktan sonra içine karabiberimizi, ondan sonra tarçınımızı, tuzumuzu ve de kuş üzümlerimizi içine ilave edeceğiz. Onunla beraber karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra yeteri kadar suyumuzu içine ilave edeceğiz. Suyumuzu ilave ettikten sonra beş dakika boyunca bir demlendireceğiz ve dinlenecek. Ondan sonra beş dakika boyunca dinlendikten sonra içine biraz yeşilimiz, istersek maydanoz veya da istersek dereotu da kullanabiliriz. Onu da içine ilave edeceğiz ve onunla beraber harmanlayacağız. Harmanladıktan sonra hamsilerimiz zaten temizlenmiş müthiş hamsilerimizi, aknur hamsilerimizi tepsimize güzelce bir dizeceğiz. Onları dizdikten sonra hemen içine pilav, pilavımızı boşaltacağız. Pilavımızı boşalttıktan sonra üzerini tekrardan hamsiyle beraber, aknur hamsiyle beraber kapatacağız. Üzerine biraz tuzumuzu, biraz karabiberimizi ve bir tane de taze limonumuzu üzerine ilave edeceğiz. Üzerine biraz tereyağımızı veya da istersek zeytinyağımızı gezdireceğiz ve ondan sonra fırına göndereceğiz. Fırında iyice bir pişecek ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun.